Arkadaşlar merhaba, bu hafta G T A Vice City'de taksicilik yapacağım. Neden G T A Vice City'de taksicilik yapacağım? Ama ilk önce şu G T A görevimizi başlatalım, taksicilik görevini. İlk önce video hazırlamak için üşendim. Dün de Dost Kayaoğlu G T A Vice City'ye başladı. Dedim ben de oynayayım dedim. Canım çekti onu izliyorken. Vice City çekti canım. Onun için nasıl oynayayım falan dedim. Böyle görevler üzerinden gidersek çok uzun olacak, saçma olacak. Zaten izlenesi düşüyor öyle ol-, olunca. Ben de ne yapayım dedim. Vice City'de taksicilik yapalım dedim. Çarpmadan bakalım, kendi kendime challenge açtım. Çarpmadan, bir taksiyi patlatmadan bir şeyde, bir parkta kaç tane müşteri bırakacağım işte bir görev içinde. Ee, benim rekorum çok fazla bu oyunda ama şöyle bir şey var. G T A'da araç yenileyebildiğimiz garajlar vardı G T A San Andreas'ta. Bunda da var. Ona gide gide, e, her aracım hasar aldığında gidip orada yeniliyordum aracımı. O sayede üç yüz tane müşteri bıraktım bir takside. Yani normalde G T A oynayanlar bilir. Aracınız hasar aldığı zaman, patladığı zaman sizin yaptığınız müşteri sayısı da düşer. Yani yeniden şey yapmanız gerekiyor. Yeni bir challenge açmanız gerekiyor. Lan oğlum benim sürem bitiyormuş boş boş konuşurken. Kaç saniyem var? altı saniyem var. Nerede burası? Lan konuşmaya daldık, müşteriyi unuttuk. Allah, bayağı da uzak ya. <laughs> Daha ilk görevden yapamadım. Neyse. Taksi görevi sona erdi. İşte taksicilik görevlerinin içinde bu da vardır. Hatırlıyorsunuz. Ee, aynı süre içinde, belirtilen süre içinde müşteriyi bırakmak. Geç kalıyorsanız işte böyle görev iptal oluyor. Biz yeniden başlatalım. Yeniden şansımızı deneyelim. Şurada müşteri varmış da. Bu şeyde kötü şeyle kamerayı kontrol ettiremiyorum. Hani nerede ne var göremiyorum. Etrafı kontrolümüz altına almadığımız için de çok dandik oluyor oyun açısı. Gel yanıma otur de, arkaya otursaydın ya. Nereye gidecekmişiz? Sahile gidecekmişiz, kumsala. Çarpma, çarpma, çarpma dedim ya. Aracın önü hasar aldı. Tüh. Vallahi Tommy'yi ta, Tommy'ye, Tommy'ye verdikleri taksi elinden alacaklar ya böyle dikkatsiz kullanmaya devam ederse. Benim bir de iki bin on yedide ben böyle YouTube videoları çekmeye ilk başladığım zamanlarda o videolar yok tabi, kaldırdım sonra yapmayayım yapmayayım diye. İlk oynadığım oyun G T A Vice City'dir. Böyle kendimi göstermeden oynuyordum o zaman. Bayağı iyi videom vardı bir tane böyle ben, hatta izleyenler falan arkadaşlarım çok beğendiydi o videoyu. Bayağı bir komik şeyler olduydu. Şey, hatta bu golf arabalı bölüm, o bölümde bayağı eğlenmiştik de ya. Bu süre ne çabuk bitiyor arkadaşım. Allah'tan geldik. İn sen. altmış dolar verdi. Şunu alalım götürelim gideceği yere. Gel tamam bin gel. iki dakika verdi. Bunu hemen götürelim. Çıkın önümden. Acelem var, çarparım.
E, buradan direkt yola geçiş yok mu? Allah çok kötü. Benim direkt yola geçmem lazım. Şuradan geçebilir miyim? Geçeriz geçeriz. Bacım çık. Çıkın patenciler. Kaç saniye mi? bir kırk bir. Oo, son anda kurtardım. Vallahi Allah'ın sevgili kuluymuşum. Şuradan, şuradan hemen kısa yoldan aktarmayla geçelim diyeceğim. Yok, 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 yok. Heh. Şurası açık, iyi. Hemen yeni bir müşteri bulmam lazım. O da plajdan olacak herhalde büyük ihtimal. İn sen de. yüz altmış yedi dolar verdi. Sen de gel. Sen de mi sahile gideceksin? Öbür uca mı gideceksin sen de? İki müşterimiz oldu şimdi, iyi. Böyle böyle kısa kısa yerler söylesinler. Biz görevi bitirelim. Kendi kendime challenge yaptım. Hatta şey, kumun üstünde çok yavaş gidiyor araba. Zaten araba kumdan dolayı hasar aldı ya. Motorun içine hep kum kaçtı. Geç şuradan, çarpmadan geç. Tamam. Uzak mı bu yer bize? Allah. Son anda fark ettim o motorluyu. Çarpma çarpma çarpma. Ah. Kıytır kıytır geçiyor ya. Geç oğlum, çık ya. Hasta mısın nesin, bas git. Şimdi şeyde trafikte taksiciler niye çok sinirli anladım ben ya. Ya temiz toplum tabi, taksicilerimizi yine efendi olmaya davet ediyorum ben. Ben örnek almayın. Çok uzak ya bize verdikleri hedefler. Şöyle kısa şey giden yok mu mesafe? Ben kısa mesafe sever taksiciyim ya. İyi, daha süremiz var, iyi. Taksiyi patlatmadan kaç tane müşteri bırakacağım. Hedefim on arkadaşlar açıkçası. Çünkü on bile çok iyi bir sayı şu an benim için. Bayağıdır oynamıyorum. <coughs> Yine kumsala gidiyoruz ya. Abi iki tane nokta var herhalde burada. Biri kumsal, biri şehrin içinde. Şu kumsaldan müşteri getiriyorum, kumsala müşteri götürüyorum ya. <laughs> Lan lan o nasıl devrildi öyle? De araç patlayacak bu gidişle. Biz çok kötü kullanıyoruz aracı. Vice City'de araç şey, araba kullanma keyfi de iyi aslında. Eski bir oyun olmasına rağmen hani şeyi oynadım ben G T A üçü. Onda böyle keyifli bir araç kullanma şeyi yok ama bu eski oyun G T A Vice City ondan iyi yapmışlar. San Andreas'ı da bilgisayarda oynadım, çok kötü. Çok kötü çarptık. Çok kötü çarptık. Yani çarp, çarpıyoruz. On müşteri bırakamayacağız bu gidişle.
Evet, şu şuraya hemen gelelim. Şurada seni indirelim bir. Gel abim, senin şurada. Hemen yeni müşteri almam lazım. Yeni müşteri nerede? Önümde var. Hemen şu tırımı alalım. Taksi nasıl bağlıyorsun sen? Gel bin, tamam, daha nerede durayım? Alışveriş merkezine gidecekmişiz. Vice Point'te. Aslında şeyde Twitch'te internet bağlantım iyi olsa şu canlı yayını açıp oynarım bu oyunu. Oynatır kendini. İnternet bağlantısını zaten şey yapmayı düşünüyorum. Bu yükseltmeyi düşünüyorum. Mesaj geldi bana. İnternet bağlantısını yükseltmeyi düşünüyorum. Öyle yükselttiğim anda Twitch'te canlı yayınlar yaparım, YouTube'da. Ama şimdilik öyle şeyim yok. Ee, hani hemen olsun hemen yapayım gibi beklentim yok. Zaten video içeriği hazırlarken bile üşeniyorum ben. Böyle her gün canlı yayın yapmak veya iki üç iki günde bir canlı yayın yapmak hayat tempoma biraz daha şey ekler. Sıkışıklık ekler. Onun için abi ne kadar uzak yer veriyorsunuz siz ya. Çarpma, polise çarpma. Şimdi bir de öyle hasar almayalım. Ya illa ki şu mouse'a araçta ayarlayacak bir şey vardır internette bulsam. Ya sağa sola bakmayı yapabileceğimiz bir program vardır ama onunla da uğraşmak istemiyorum çünkü hırdavatçıya gidecekmiş. İyi ya, ilk kez değişik bir yere gideceğiz. Böyle hırdavatçı olur. Ondan sonra silahçıya gidebiliriz. Sinemaya gidebiliriz. Hep sahil, hep sahil. Tabi insanlar Vice City'de nereye gidecekse. Vice City de şeyden esinlenildiği için, Miami'den esinlenildiği için öyle dedim hani. Sonuçta tatil, kumsal, güneş. Şu gece kulübü ne ünlü ya, şeyde sosyal medyada falan. <laughs> Çocuğun biri hikaye atıyor bu şeyle dalga geçmek için. Pandemi dönemi alta yorum yazmışlar. Millet evde oturuyorken siz böyle kulüp kulüp gezmeye utanmıyorsunuz mu? <laughs> Bacım biz neredeyiz, sen neredesin? Lan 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 çık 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 çık. Üf, kötü ezdik. Şu karşıya geçeceğiz kesin ya. İlk şeyimizde işledik cinayetimizde G T A'da. Dur dur. Ellerinizi niye kaldırıyorsunuz? Ya elinizi kaldırsanız arabanın freni tutmasa da Ya tutsa da tutmasa da neyse, ne diyorum ben ya, iyice konudan uzaklaştım. Gel seni de bırakalım. altı oldu, iyi. Aslında öyle zor da değilmiş ya. Hedefi yirmi mi tutsaydım? Da video çok uzun olur. Değmez. Değmez. Aman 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 aman. Son anda kurtardım. Demek ki elleri boştan yere kaldırmıyorlarmış. Kurtar İnsanları kurtarıyormuş o eli havaya kaldırmak. Hop. Çünkü aynı şeyi yapacağımız için, görevi yapacağımız için video uzunluğu gereksiz uzar. on tane bırak, müşteri bıraktım mı zaten bu haftaki videom da hazır olmuş olur. Böyle challenge'lar da yaparım ben. Ambulans şoförlüğü. Bunda itfaiye vardı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. İtfaiyecilik falan yaparım. yedi mi oldu? İyi, sekizinci müşterimizi alalım. Gel. Sen gel. Bin. Seni nereye bırakalım? Washington sahilindeki hır-, hırdavatçı. Bu hırdavatçı kesin bir işler karıştırıyor. Kesin bir işler karıştırıyor bu. Sahilden topladım. Böyle herkes oraya gidiyor. Herkes dedim zaten iki kere gittim. <laughs> Bir hırdavatçının bu kadar iş yapıyor olması, bir de millet taksiyle gitmesi. Allah, aracımız gördüğünüz gibi kestanesi çizildi. Nerede lan hırdavat, hırdavatçı? Nerede burası? Heh. Bırakalım. Hırdavatçı da in ablam sen. Sen gel. sekiz oldu. Bırakalım. O kadar zor bir hedef değilmiş ama on, on, on şeyi bırakmak, müşteri bırakmak yani. Ammunition. Silahçıya gideceğiz. Silah. Allah, son anda. Son anda. Son anda. Allah. Ya zor değil mi? Arabadan dumanlar çıkmaya başladı ya. O kadar da zor değilmiş dediğim anda arabada dumanlar çıkmaya başladı. Bir tip bir, şu şeyi yapalım. Hedefe ulaşalım. Aracımı bakıma götüreceğim. İstesem şimdi götürebilirim ama hiç patlatmadan, yani sıfır araçla. Sıfır araç dedim arkadaşlar. Bu videoya başlamadan bir iki deneme yapmıştım ben. Yine mesaj geldi. Ya tam da sıfır değil yani. Yine bunun öncesi de var da gerçekten iyi dayandı araç şimdi. Yine ablam in, daha ne yapayım? Bir adım atacaksın ya. Hadi sen de gel, seni de bırakalım. Misyon tamam olsun. Ryanput alışveriş, alışveriş merkezi, alışveriş merkezi, <laughs> alışveriş merkezi. Gidelim. Gidelim Gaffur. Allah. Kapı kopacak. Araba tam anlamıyla tamamlayamayacağız şeyi. Şöyle duralım. Ya Vice City'de taksicilik yapmak gerçekten keyifliymiş arkadaşlar.
Ben en son G T A Vice City mobilde oynamıştım. Sonlara doğru helikopter bölümünde de oynamayı bırakmıştım. Bayağı çünkü zorluyordu. <coughs> Ama Vice City o, orada böyle araç kullanmak keyifli değildi. Zaten araç kullanmak başlı başına işkenceydi ama şeyde oynamak daha keyifliymiş. Hani of, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Kötü girdik araca ya. Tamamlayamayacağız. Siyah duman çıkıyor mu? İyi. Biz bitiririz bu görevi. De süremiz daha iki dakikamız varmış. Kime çarptık lan? Kağıt gibi uçtu adam. Şuradan geri dönelim. Dön geri. Yani oyunsuz kaldığınız zaman sisteminiz böyle harıl harıl çalışıp oyunlarda yorulduğu zaman kafa dağıtmak için böyle küçük aktiviteler, aktiviteler yapılabilir işte G T A Vice City'de eğlenceli yani zaman geçiyor. Ama en fazla on dakika geçirsin işte benim gibi on müşteri bıraksın ondan sonra bayıyor zaten. Allah çarpma. Çarpma. Allah, canlı yayın gibi oldu ya, böyle kısa şey challenge yaptım ama canlı yayında açsak bu şeyde gidecek. Abi neresiymiş lan, şehrin diğer tarafına geçtik. Ben bu görevi bitiremeyeceğim mi yoksa ya? Buraya da girmek istemiyorum. Çıkabilir miyim? Bakalım çıkabiliyoruz. Harbi bitiremeyeceğim ya. Dallama nereye gitmek istedin ha? İyi. Airport mu burası? Heh, şöyle. Alışveriş merkezi. yüz elli bir dolar. Bitti arkadaşlar. Tek seferde on yolcu bonusu bin dolar. Bu kadar. Şimdi ben bu oyunu kaydederim. Bundan sonra da ambulans veya itfaiye veya taksicilik challenge yaparsam yirmi müşteri, otuz müşteri falan diye. O biraz zor olur otuz müşteri de hani video uzunluğunu keserek yayınlarım. Bu haftalık bu kadar. Challenge'ımı yaptım. Görüşürüz.